Gerçekten çok zormuş. Kameraya bakıp konuşması çok zormuş. Klişe girişler yapmak istemiyorum. Uzun bir aradan sonra merhaba. Kameraya bakıp konuşmaya daha yeni yeni alışıyorum. Belki bu deneme bile olabilir, yani belki de paylaşmayacağım bu videoyu. Hatta nasıl editleyeceğimi bile bilmiyorum. O yüzden uzun bir aradan sonra merhaba. Artık kanala böyle bir giriş yapmak istedim. Umarım üstesinden gelirim. Normalde direkt ders videolarıyla başlayacaktım. Ama uzun zamandır odamı düzenliyorum. Duvar resimleri yapıyorum. Solumda ve arkamda gördüğünüz resimler. Sol tarafı görmüyorsunuz ama birazdan göstereceğim. İşte çizimlerimi astım, bilgisayar topladım. Şimdilik giriş bu şekilde olsun. Güzel bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. O zaman odayı gezmeye başlayalım. İlk önce bu duvar çiziminden başlamak istiyorum. Odama yaptığım ilk duvar resmi. Zaten görseli gören tanıyacaktır ne olduğunu. The Last of Us'taki Ellie'nin dövmesini yaptım. Oyunu ne kadar sevdiğimi odaya gezdikçe anlayacaksınız. Şöyle uzaktan bir çekeyim. Burada da yaptığım sulu boya çalışmalar var. Evet, ilk çizimimiz bu şekilde. Bu çizim bana PlayStation 4 kazandırdı. PlayStation Türkiye'nin düzenlediği 23 Nisan konulu yarışmasında birinci olmuştum. Eskiden beri takip edenler varsa illaki hatırlayacaktır bu çizimi. Çizimi PDF olarak gönderdik. O yüzden çalışmanın orijinali bende kaldı. Ben de çerçeveletip duvara astım. Yine Last of Us'tan bir çizim, Ellie ile Joel. 2015'te yaptığım ilk sulu boyalardan biri. Burada Ellie iyi olmuştu. Yine onda da hatalar var ama Joel burada çok hatalı çizmişim. Şimdi aşağıdaki Joel'u görünce bunun ne kadar hatalı Joel olduğunu göreceksiniz. Bu da 2022 Joel. Part 2'den bir görsel. Şu aradaki farka bakın. <laughs> İşte durmadan çizince gelişiyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka sürece güvenin. Artık spoiler olmaz ama bu da oyunun final kısmından bir görsel. O kısmı çok beğendiğim için çizdim. Şöyle yakından bakalım. Kazandığım ödül olan PlayStation'da bu. O zamanlar YouTube'da video çekmek bana çok zor geliyordu. Doğru düzgün konuşamıyordum bile, heyecanlanıyordum. Gerçi şu anda öyleyim ama. O yüzden bu PlayStation'a kutu açılışı yapamadım. Hep içimde kaldı. Keşke yapsaydım. Bu arada kendisi çok değerli bir PlayStation. Dünyada 50.000 tane var. Bendeki de 2304. O yüzden böyle bir koleksiyon ürünü kazandığım için kendimi şanslı hissediyorum. Bu duvar resmi de son yaptığım duvar çalışması. Ben tam bir sarmaşık manyağı olduğum için elimden gelse tüm dünyayı sarmaşık yaparım. Normalde bunu internetten sipariş verecektim. Bu suni sarmaşıklar oluyor ya. Ama kalitesi çok kötü olduğu için niye çizmiyorum dedim. Ve çizdim. Ve sonuç böyle. Şu an hava kötü olduğu için renkler pek iyi gözükmüyor. Ama yakından bakınca detayları güzel. Last of Us köşem. <laughs> Bunlar da arkadaşlarımdan gelen hediyeler. Okuduğum birkaç kitap. Ya genellikle bilim kitapları okuyorum ama bir şey izlemeyi, izleyerek öğrenmeyi daha çok seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar bu oyunu da ben kazandım. Yine PlayStation Türkiye'nin düzenlediği yarışmada ikinci oldum. Ve bu oyunu PlayStation 4 kazanmadan önce kazandım. O zaman oynayacak bir PlayStation'ım yoktu. Sadece oyun vardı. Ama sonra PlayStation'ı kazandım. Burayı yakın çekim alalım. Normalde çok kaliteli model, hala kaliteli. Ama bazı yerlerini çocuklar düşürdü, kırdı. Ama ona rağmen hala güzel. Bu da hediye. Astronomiyi sevdiğim için bana aldılar. Abim aldı. Şöyle bir şey.
Güneş sistemi. Çok iyi değil mi? Burada da bazı uzay dergilerim var. <laughs> Resimlerini sevdiğim ansiklopediler var. Bu köşe böyle. Şöyle uzaktan bir çekeyim. Güzel bir köşe oldu burası. Odamın manzarası bu şekilde. Ben Düzce'de yaşıyorum. Düzce küçük ama güzel bir şehir. Burada hiç bitmeyecek bir tuval resmi var. Yağlı boya da değil, akrilik bu. Ama hiçbir zaman bitiremeyeceğim. Çünkü ben bunu 2016'da üniversitede yaptım. Ve çok uzun sürdüğü için bitiremedim. Bu şekilde yarım kaldı. Hatta yarım not aldım ben bundan galiba. Tam hatırlamıyorum ama öyle kaldı. Şu anda buradaki durumdan daha çok geliştiğim için ben bu resme başlasam, mesela buraları bitirsem, bunun kalitesi bundan çok farklı olacak. Belki size iyi gelebilir ama o kadar iyi detaylar yok burada. Mesela buraları yağlı boyayla yapardım. Yağlı boya akrilik olmaz. Yağlı boya daha canlı olur. Bunların üstünden de geçmem gerekecek. Üstünden geçsem bir ton iş, büyük zaman kaybı. Artık kendi kompozisyonlarımı kurduğum için bu tarz çizimler yapmıyorum. Belki ileride zengin olursam hobi olarak bunu bitiririm. Bu da benim dolabım. Arkadaşlar şu gördüğünüz malzeme var ya, benim evdeki en sevmediğim malzemedir. Elimden gelse şunu odadan fırlatıp atarım. Bunu odaya 8 kişi zor çıkarttık, o kadar ağır. Bunu ben kendim yaptım. Uzun zamandır palet yatak istiyordum. Abim fabrikadan palet getirdi. Kuzenimle kestik, biçtik ve boyamasını yaptık. Ama güzel, ben seviyorum. Bu da benim için çok önemli bir tablo. 2020 yılında yapmıştım. Bu tabloyu aslında ayrı bir video çekmek istiyordum. Yine kendimi gösteremiyordum. Kameraya karşı konuşamıyordum. Belki bu tabloyu karşımıza koyarız, eleştiririz. Ben size sorular sorarım. Bu tabloda ne görüyorsunuz, ne hissediyorsunuz, neler hissettiriyor vesaire. Ama yine de detayları bir gezelim. Görün istiyorum bu detayları. Işık arkadan vuruyor, biraz parlıyor ama yine de güzel çıkıyor. Egoist miyim lan ben? Niye kendimi çizip duruyorum? İçmeyin. Odamı nasıl buldunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bilgisayar topladım. Tablet aldım. Uzun zamandır dijital yapıyorum. Blender öğrenmeye başladım, modelleme. Bu iki alanda kendimi geliştiriyorum. Ama bu kanalda sulu boya dersleri gelmeye devam edecek. Çünkü sulu boya vazgeçilmezim, öyle bırakamam. O yüzden sizlere eğitim vermeye devam edeceğim. Sulu boya olsun, kara kalem olsun. Kara kalem pek gelmez de. Sulu boya. Lütfen sulu boya isteyin. Belki dijital derslere başlarım. Kendimi biraz daha geliştirince ve ilerleyen zamanlarda kameraya biraz daha alıştıkça daha çok vlog gelecek. Şimdi başka aklıma gelmiyor. Unuttuğum bir şey var mı? Kesin vardır. Odamdaki her şeyi gösterdim. O yüzden bu video böyle olsun. Ben alıştıkça daha iyi videolar gelir. Daha iyi videolar gelmesi için uğraşırım yani. Şimdi gelelim yorum beğeni muhabbetine. Ben hiç sevmem öyle yorum atın beğenin falan. İşte 10.000 beğeni gelince şu videoyu çekeceğim vesaire. Arkadaşlar bu videonun altına benden istediğiniz video içeriklerini yazın. İşte sulu boya dersleri olsun. Benden ne istiyorsanız onun uzun bir listesini yapayım ve sulu boya derslerine başlayalım. Bu videoda kanalın siftah videosu olsun. İlk defa böyle kapatacağım videoyu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.